Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Bugün sizlere Abdülkahir el-Bağdadi'den bahsedeceğim. Kendisi 10. yüzyılda yaşamış, Eş'ari mütekellim, Şafii fakih ve matematik bilginidir. Tam ismi Ebu Mansur Abdülkahir bin Tahir bin Muhammed et-Temami el-Bağdadi'dir. Doğum tarihi yaklaşık 961 yılında Bağdat'tadır. Ölüm yılı 1037-38 yıllarında İsferayin'dedir. Hocaları arasında Amr bin Said, Muhammed bin Cafer, Ebu Ahmet Abdullah bin Adi el-Cürcani gelmektedir. Öğrencileri Ebu Kasım el-Kuşeyri, Ebu Bekir el-Beyhaki, İmamul Harameyn el-Cüveyni'dir. Ekol mensubiyeti yani kelamcıdır, Eşari'dir. Etkilendiği isim ve ekoller İmam Eşari, Kadı Bakilani'dir. Evet hayat arkadaşlar. Abdülkahir el-Bağdadi'nin doğum tarihi kesin olarak bilmemekle birlikte onun Bağdat'ta dünyaya geldiğini, 10. yüzyıl sonraları ve 11. yüzyılın başları arasında yaşadığını bilmekteyiz. O meşhur bir Eşari kelamcısı, Şafii fakih, matematik bilgini ve edebiyat üstadıdır. Onun yaşadığı dönem siyasi karışıklıkların olduğu bir dönem olsa da büyük ilmi eserlerin ortaya konduğu ve önemli alimlerin yaşadığı bir dönem olması açısından Bağdat'a önemli olumlu katkıları olmuştur. Babası dönemin önemli alimlerinden biri olan el-Bağdadi'dir. İlk tahsilini ondan almış, daha sonra Bağdat'ta önemli isimlerden İslami ilimler alanında dersler okumuştur. Onun hocaları arasında Amr bin Said, Muhammed bin Cafer, Ebu Bekir el-İsmaili, Ebu Ahmet Abdullah bin Adi el-Cürcani gibi alimler yer almaktadır. Babası ile birlikte ilmi yolculuklara çıkan Bağdadi önce Horasan'a, daha sonra Nişabur'a gitmiş, orada da ilim tahsiline devam etmiştir.
Burada İbn Furek ile tanışma imkanı bulmuş, bir süre Nişabur'da kaldıktan sonra babasının ölümü ve Selçukluların burayı alması üzerine İsferayin'e gitmiştir. Burada önemli Eş'ari alimlerden biri olan Ebu İshak el-İsferayani'den kelam dersleri okumuş, daha sonra hocasının vefatının ardından onun yerine geçerek müderrislik yapmıştır. Yani hocalık yapmıştır. Günümüze kadar ulaşan birçok eseri bulunan el-Bagdadi, müderrislik yaptığı dönemde birçok öğrenci yetiştirmiş, eserlerinde sistematik bir yapı oluşturarak ehl-i sünnet kelamına önemli katkılarda bulunmuştur. 1037-38 yılında İsferayin'de vefat etmiş ve hocasının yanına defnedilmiştir. Evet, öğretisi. Abdülkahir el-Bağdadi'nin yaşadığı çağın tercüme faaliyetlerinin hız kazandığı, felsefenin etkisinin iyiden iyiye hissedildiği ve çok sayıda eserin ortaya konduğu bir dönem olması hasebiyle onun ilmi gelişimine büyük katkı sağladığı bilinen bir gerçektir. Bağdadi'nin yaşadığı coğrafyada onun farklı alanlarda dersler alarak çok yönlü bir şekilde gelişmesine imkan tanımıştır. O, kendinden önce gelen Eş'ari alimlerin eserlerini çok iyi anlamış ve bu görüşleri ana hatlarıyla devam ettirmiştir. Onun en önemli özelliği, önceki alimlerden aktardığı bu görüşlere sistematik bir yapı kazandırmış olmasıdır. Eserlerine baktığımızda problemleri bütüncül bir şekilde ele aldığını ve derinlemesine incelediğini görmekteyiz. Bağdadi eserlerinde öncelikle muarızlarının görüşlerini zikretmekte, daha sonra ortaya koyduğu delillerle onlara cevap vermektedir. Bağdadi, karşıt görüşlere cevap verirken cedel yöntemini ustalıkla kullanmaktadır. Eserlerinde klasik kelam kitaplarının tertibinin benzerine rastladığımız el-Bagdadi ilk olarak bilgi teorisi, daha sonra uluhiyet konuları, sonra peygamberlik ve ahiret konularını ve son olarak imamet konusunu ele almaktadır. Usulüddin adlı eseri bağlamında ele aldığı konulara bakacak olursak, burada meseleleri asıllar şeklinde 15 başlık halinde incelemiştir. İlk önce umum ve husus olarak ilimlerin hakikatlerinin beyanı başlığı altında bilgi teorisini işlediğini görmekteyiz. Daha sonra arazlar ve cisimler şeklinde kısımlara ayrılan alemin hadis oluşu, alemin yaratıcısını, zatını ve sıfatlarını bilme, Allah'ın zatıyla kayyım sıfatlarını bilme, Allah'ın isimlerini ve vasıflarını tanıma, Allah'ın adaletini ve hükmünü bilme başlıkları altında uluhiyet konularını incelemektedir.
Allah'ın Resul ve Nebileri, peygamberlerin mucizeleri ve velilerin kerametleri, İslam hukukun rükünleri, emir, nehi ve haber konusunda teklif hükümleri, nübüvvet başlığının konularını, ahirette kulların hükümleri, iman usulü, alimler ve imamların hükümleri, küfür ve günahkar heva ehlinin hükümleri, ahiret konularının, imametin hükümleri, imamet konusunu oluşturmaktadır. Evet, varlık düşüncesi ve metafiziği. El-Bağdadi'nin varlık düşüncesi tamamen alemin hadis olduğu görüşünden hareketle ortaya konmuş, Tanrı'nın aleme sürekli müdahil olduğunu savunan sürekli yaratma fikrini ispatlamaya yönelik bir öğretidir. Varlık öğretisinde en çok kendisinden önce gelen Eş'ari alim Bakilani'den etkilenen el-Bagdadi, önceki Eş'ari alimlerinin Tanrı ve alem konusundaki görüşlerini ayrıntılarıyla aktardıktan sonra kendi görüşlerini zikretmektedir. Kısacası Bağdadi'nin ezeli alem fikrini reddederek muhtes bir alem görüşü ispatlama ve buradan hareketle alemle sürekli ilişki halinde bulunan ezeli, kadim, kudret sahibi bir tanrı tasavvuru oluşturma çabasında olduğu söylenebilir. Bu çaba daha önceki Eş'ari alimlerinden çabasından çok da farklı değildir. Ancak daha tutarlı ve sistematik olmasıyla Eşariliğin varlık öğretisine olumlu katkılar sağlamıştır. Evet, bilgi teorisi. Bağdadi, Eş'ari kelamcılar arasında bilgi teorisi üzerinde en çok duran ve bu konuyu ayrıntılı biçimde ele almış olan alimlerden biridir. Usulüddin adlı kitabının ilk bölümü epistemolojiye ayrılmıştır. Bağdadi bu konuyu 15 asıl halinde incelemiştir. Bu başlıklar şöyle sıralanmıştır. Bilginin yani ilmin tanımının ve hakikatin beyanı, bilgilerin ve hakikatlerin nispatlanması, bilginin bilenle kaim bir mana olması ve onun dışında olmaması, ilimlerin kısımları, türleri ve isimleri, duyuların kısımlarının beyanı, nazar ve istidlalin ispatı, mütevatir haberin bilgiyi gerektirmesi, haberin kısımları, nazari ilimlerin kısımları, şer'i ilimlerin kaynakları, haberin şartları, dinden önce akılla bilinebilen ve din olmaksızın bilinemeyen şeylerin beyanı, bilgilerin ve idraklerin şartları, ilmin kendisiyle alaka kurabileceği şeylerin açıklanması, sorumluluğun ilim ve marifetle ortaya çıkacağının doğruluğu gibi konulardır.
Bağdadi bu meseleleri irdeleyerek bilgi teorisini oluşturmuştur. El-Bagdadi dış dünya hakkındaki bilgimizin gerçekliğini ve onun nesneliğini kabul etmektedir. Bu anlamda sofistlere epey eleştiride bulunmuştur. O kendi teorisinde bilgiyi kadim ve hadis olmak üzere iki kategoride ele almaktadır. Ona göre öncesiz bilgi, olmuşu, olanı veya olacak olanların bütün ayrıntılarıyla tek bir bilgi ile bilen Allah'ın bilgisidir. Buna karşın önceli ya da muhtes bilgi ise insanlara, cinlere ve hayvanlara ait olan bir bilgidir. Muhtes olan bilgi de ikiye ayrılmaktadır. Bunlardan birisi zorunlu bilgi, diğeri ise kazanılmış kesbi bilgidir. Ona göre duyu ilimleri insanın kendisinden var olan 5 duyu organıyla gerçekleşmektedir. Bunlar görme, işitme, tatma, koklama ve dokunma duyularıdır. Bağdadi mütevatir olan yani güvenilir bir topluluk tarafından aktarılmış bilgileri ise zorunlu ya da zaruri bilgi statüsünde değerlendirmektedir. El-Bağdadi'nin bilgi anlayışında zorunlu olarak kabul edilen bilginin kaynağı duyu ve duyu verileri iken kesbi olarak tarif edilen bilginin kaynağı ise akılsal inceleme ve akıl yürütmedir. Evet arkadaşlar, öne çıkan eserleri arasında El Fark Beynel Firak, Usulü'd-Din, El Milel vel Nihal, Tefsirul Esma'il Husna, Kitap fil Misaha, Et Tekmile fil Hisab ve El Esma ve Sıfat'dır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Abdülkahir el-Bağdadi'den bahsettik. Kendisi 10. yüzyılda yaşamış, Eşari mütekellim, Şafii fakihi ve aynı zamanda matematik bilgini bir kişiymiş. Bir sonraki bölümümüzde ise İbn-i Heysem'den bahsedeceğiz inşallah. Kendisi Basralı matematikçi ve astronomdur. Aynı zamanda optik disiplinin ve bilimsel yöntemin kurucusudur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.